Arkadaşlar merhaba. Konyaaltı sahildeyiz. Şimdi ne olacak? Türk Yıldızları gösteri uçuşu yapacak. Bugün yirmi üç Nisan. Neşe dolu insan. <laughs> Geliyorlar şimdi. Göstereyim hemen. Görüyorsunuz sanırım. Gördüğünüz gibi yaz geldi, artık her taraf kalabalık. Sadece yirmi üç Nisan'a özgü değil. Bütün sahil boyunca insanlar gösteri izlemeye gelmiş. Hepsini gösterebilecek miyim bilmiyorum. Yakalayabildiğim kadarını göstereceğim size. Sesleri geliyor mu bilmiyorum ama toplam beş tane var. Tekrar geliyorlar. Dumanlarını bırakarak geldiklerine göre bir gösteri yapacaklar galiba. Geliyorlar. Güzel sorti yapıyorlar sanki. Görüyor musunuz arkadaşlar bilmiyorum. En geniş açıyla alıyorum. Tabii bu biraz görüntüyü de küçültüyor ama. Bugün hava güneşli mi bulutlu mu çok anlayamadım. Bulut da var, güneş de var. Ama daha çok bulutlu gibi sanki. Diğer taraftan geldiler ya. Fake attılar. <laughs> Elizabeth de burada. <laughs> Tamam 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 gel. Gel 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 gel. Havlamıyor ama çok susadı. Suyunu içirdim ama dil yine bir karış dışarıda. Geçen tekneler de var. Tekrar geliyorlar ama görebileceksiniz çok minik. Ben de zor görüyorum ama birazdan yakınlaşacaklar. E, aa, dönerek geliyorlar. Oo, çok iyi. Şimdi dumanları çıkarttığı için siz daha net göreceksiniz arkadaşlar. Hepsi ayrıldı ya. Herhalde bir yerde birleşecekler. Muhtemelen.
İki tanesi şuradan gidiyor. Üç tanesi diğer taraftan geldi. Bir şekilde birleşecekler. Hava sakin, rüzgar yok gibi. Gösteri için çok uygun bir hava. Jetlerin sesiyle dalga sesi karıştı. <laughs> Jetlerin sesini duyuyorum ama neredeler göremedim. Aa, buradalar. Oo. G kuvveti çok fazla. Oo. Görebiliyor musunuz? Ben de ekrandan göremiyorum ama. Sorti yapıyorlar şu anda. Dev bir sorti ama. Sıra soru geçtiler mi acaba? <laughs> Üç uçak sorti yaptılar. Çok büyük bir sortuydu. Dev bir çember çizdiler. Diğer iki uçağı hala merak ediyorum. Neredeler? <laughs> Birazdan çıkacaklardır ama. Diğer taraftan devam ediyorlar çembere. Bir tanesini gördüm arkadaşlar. Geliyorlar. Geliyorlar. Ne yapacaklar bakalım. Şuradalar. Siz de görebiliyor musunuz? Görüyorsunuzdur. Çizgileri var çünkü. Çizgiyi bıraktılar ya. Bir tanesi yakın noktadan geçiyor ama diğeri diğeri kayboldu. Muhtemelen kalk yapacaklar. Geçen sefer öyle yaptılardı sanki. Neyse, onlar gelene kadar dalga sesi dinleyin. Buradan geliyor ya. Tek başına gitti bu. Dördü kayıp. Ha, bir tane daha geliyor. Oo, yakın geçti ya.
Diğeri de geliyor. Şehrin tam üstüne gidip izlerseniz görebilirsiniz arkadaşlar. Yakın, evet, birbirine yakın geçiyorlar. Evet, bayağı yakın geçtiler. Şimdi sorti yapıyor. Yukarı doğru çıkıyor. Diğeri de bir tane çizgi çıkıyor. Geliyorlar ama nereden? Evet, üç tane geliyor şu anda tam karşıda arkadaşlar. Gösteriyorum. Bir tanesi kırmızı ayrıldı. Solo yapıyor. Diğer iki tanesi şehrin üstüne doğru gitti. Kırmızı olan bize doğru yaklaşıyor. Hadi yaklaş, biraz daha yaklaş. Hadi üstümüzden geç. Hadi, evet, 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 geliyor, geliyor, geliyor. <laughs> Geliyor. El sallasak görür mü acaba? <laughs> Tabii ki görüyordur da. <laughs> El sallamıyorum. Dikkati dağılmaması lazım. Çok dikkat gerektiren bir iş çünkü. Kırmızı bir duman bıraktı. Ha, iki tane daha geliyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Helezonik bir şekilde geliyor. Diğeri de yükseliyorlar. Neredeler? Buradalar, evet. İzlemek biraz zor olabiliyor. Tekrar geliyorlar arkadaşlar. Uçaklar birbirine kur yaparak geliyor. Evet. <laughs> Gel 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 gel. Neredeler? Buradalar. Aa, biri ters uçuyormuş ya. Bakın düzeldi şimdi. Hangisini izleyeceğime karar veremedim. İkisi farklı yönlere gittikten sonra diğeri de diğer yöne gitti. Şöyle kalabalıktan kayboldular. Diğer kısımdan gelecekler muhtemelen. Diğerlerine bakalım. Bir yerden ses geliyor ama ayırt edemedim. Üçlü grup, üçlü grup dumanlarını bırakarak gidiyor.
Bayağı yükseldiler. Şimdi ne yapacaklar? Buraya dönüyorlar. Hadi gel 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 gel. Hadi buraya gel ama ya. Oo, dönüyorlar. Koordineli bir şekilde dönüyorlar. Aa, iki tanesi de burada geldi. Geldi. Sürpriz oldu bunlar. Biri ters, biri düz uçuyor. Kuşa benzer bir şey görüyorum ama kuş mu? Algılayamadım ama. Yaklaşırsa algılayacağız. Ses de gelmiyor ki. Yani ses var ama her yerde var. Jet sesi çok yüksek olmasa da. Ha, burada deniz mevsimi açanlar da var ya. Şu ileride denize girenler var. Çocuklar özellikle hiç kaçırmıyorlar. <laughs> Bu arada güneş de açtı tekrar. Dediğim gibi şu kısım bulutlu. Aa, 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 aa. Orada şey var. Dağların üstündeki renkli bulutları görüyor musunuz arkadaşlar? Geliyor buradan. Buradan geliyorlar. Göstereceğim şimdi size. Görüyorsunuz. En yakın mesafemiz bu. O, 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 o. E, çok yükseldiler. Görebiliyor musunuz? Heh, bulutlarını açtılar yine. Ne yapacaklar? Hadi bakalım. Merak ediyoruz. Ayrıldılar bulutlarla. Hepsi farklı yöne gidiyor. Çiçek gibi oldular. Hepsini gösterebiliyor muyum bilmiyorum arkadaşlar. Kamerayı ben de göremiyorum. Bir tanesi üstümüze doğru geliyor. İmdat. <laughs> Bulutların arasında görebiliyorum ama diğerlerini göremiyorum. Şurada. Gördünüz mü? Evet ya da hayır diye belki cevap beklemiyorum tabii de. Olsun. Yine de ben söyleyeyim. Aa, bir tane daha var. Ne yapacak onlar? Hadi bakalım. Şu kısımda gidiyorlar. Diğerleri nerede? İkisi burada. Ha, bir tanesi de burada. Üçü birleşecek galiba. Bir anda ayrılıyorlar, sonra birleşiyorlar. Aa, şurada arkadaşlar biz fark etmeden bir kalp yaptılar ama. Biz fark etmeden bir kalp yaptılar ama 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 kayboldu bulutlardan. Havanın biraz daha açık olması gerekiyormuş galiba. Beyaz da yapmamaları gerekiyor ya da kırmızı yapsalar fark edilirdi. Ha, iki tane de kuş geçiyor. Martı. Bir tanesi burada geliyor, geliyor. Geldi. Denizin üstünde.
Ha, iki tanesi karşılaştı orada. Şimdi tekrar yükseliyorlar. Ters düz her şekilde uçuyorlar ya. Kuşlar gidin burada. Uçuş için tehlikelisiniz. Hadi kızım. Oğlum ya da neyse artık cinsiyetini bilmiyoruz kuşların. <laughs> Şurada dumanlarını açmış uzakta tekrar bir uçak daha görüyorum. Buraya kadar gelecek mi çok emin değilim. O sanki şehrin üstünde gösteri yapıyor gibi. Üç taneymiş. Ya gösteriye bu kadar uzak mı kaldık? Ben Konyaaltı sahilini tümünü kapsayacak zannediyordum ama galiba öyle değilmiş. Neyse, bir sonraki gösterici olursa biraz daha ileride. Beach Park'ın oralarda daha fazla sanki yapıyorlar gibi. Gerçi kapsıyor evet burada da duman ama biraz daha yüksekten, orada biraz daha alçaktan geçiyorlar. Yani görme şansımız daha fazla. Burada kemere kadar gidip geliyorlar. Kemer kadar olmasa da yani en azından kemerin yarı yoldalar. Buraya dönecekler gibi sanki. Denizin üstünde sadece onlar var. Bir tanesinin dumanı yalnız böyle sürekli değil, şey olarak çıkıyor. Kademeli püf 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 yapar gibi. Ha, öbür kısımları geliyorlar sanki. Başka bir yerden jet sesi daha duyuyorum ama. Aa evet evet oradaymış. Ha, denizin üstünde gördüler de. Ops. Diğer üç tanesi şurada. Çok çabuk gelip kayboluyorlar ya. Hızına yetişemiyoruz jetlerin tabi. Ay bunu kaçırdım arkadaşlar. Çok alçaktan uçuyordu. Şöyle. <laughs> Gelecekler diye beklerken kaçırdık onu ya. Evet, falezlerini oradan pikeye geçti.
Hala göremiyorum ama siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Dumanı takip ediyorum ben de, yoksa hani gördüğümden değil de. Oha! yüz seksen derece ters mi döndü? Ne yaptı o? Bu da uçakları kıskanıp gösteri uçuşan bir martı. Gösteri, gösteri uçuşu bitti zannettim ama daha bitmemiş. Aa, burada var tekrar. Dumanlarım bitti. Bu arada arkadaşlar hepinizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutlarım. Unutmadan onu da söyleyeyim dedim. E gelmişken Konyaaltı sahilinde göstereyim değil mi size? Herkes tatil fırsat bilip kendini dışarı atmış. Araçlar çok kalabalıktı zaten. Ben de bayağı bir uzağa park ettim. Sonra yaklaşık bir kilometre yürüdük. Elizabeth de burada tabii ki. Gel Elizabeth, Elizabeth gel. Gel, gel, gel. Yoruldun mu? Elizabeth gel buraya. Gel. Gel. Heh. Ops. Gel, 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 gel. Her taraf koklamak bir şey. Özellikle direkleri. Gel. Çocuklar hem sevmek istiyorlar hem korkuyorlar. Gerçi Elizabeth de biraz şiddet, yani kendini çok sevdirmiyor.